Anne ne yapıyorlar bu köylüler orada?
Mama baksana, iki tane dev kapı var, bu köylüler kesin bir iş çeviriyor.
Haklısın vallahi, kesin bir şeye dönüyor burada. Anne köylüler burada ne fırıldak döndürüyorsunuz ha siz?
Ne fırıldak olacak la? Anne bu kapıyı açıp atlayanın istediği şey oluyormuş.
Dur bir bakalım. Anne mama bence hiçbir şey olmuyor.
Oğlum neden biliyorsun da baksana burada tabela var koskoca. Bu lav kapıyı açıp atlayan olursa istediği olur mu?
Hadi baba atlayak o zaman, ne bekliyor yani?
Sarayı kaynatmayın lan. Anne kaynakçıları hiç sevmeyiz ya biz valla sarız ha sizi.
Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya, küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Anne tamam tamam, sakin olun. Sıramıza geçiyoruz. Oğlum bu sıra bitmez ya vallahi, ana baba günü burası. Nasıl kaynatacağız?
Pis kaynakçılar ana kaynatmayın la.
La oğlum siz kendi işinize bakın lan ya. Siz su kapının önünde bekliyorsunuz, biz lavdayız.
Herkes haddini bilsin koçum.
Oğlum sakin ol la, vallahi bu köylerin ne yapacağı belli değil.
Oh be, çok şükür sıra bende. Aynen benim dileğim cadı olmak la. Göreceğiniz olan köylüler, cadı olup hepinizin kralı olacağım. Aha açtım valla kapıyı. Cadı olma gücü. Ben artık cadıyım ulan. Cadı oldum la.
Mama görüyor musun, harbiden de cadı oldu.
Anne gördüm oğlum, vallahi cadı oldun la, ne yapacağız la?
Sahte cadı, pis cadı. Neyse köylüydün de sen sahtesin la. Ben demek sahte cadıyım ha, alın ulan size.
Ana Feda abi büyüksün lan, sen küçük cadısın la.
Ha şunu biliydiniz ulan ha.
Anne ne yapacağız baba? <laughs> Bu cadı vallahi değildi.
Oğlum o sahte cadı da gerçek cadı bile değil, çaktırma. Anne sahte cadı kardeş. Bize bir şey yapmayacaksın değil mi la? Biz köylü değiliz sonuçta.
Demek siz bana sahte cadı dediniz ha?
Yo yo babam seni gerçek cadı demek istedi öyle değil mi mama?
He he vallahi öyle demek istedim la. Anne senin kadar küçük Cinsini vallahi hayatımda hiç görmedim.
Ha şöyle adam olun. Şimdi arkaya geçin, sıranızı bekleyin.
Emirlersiz gerçek cadı hadi baba hadi kaç kaç kaç.
Anne nereye kaçıyorsun lan? Sıra azaldı. Bize de gelecek sıra.
Anne benim düşündüğüm dileği kimse dileyemeyecek la. Ben dileyeceğim la. <laughs> Dev köylü olmak istiyorum la. Dev köylü zamanı. Ben dev köylüyüm la artık. Var mı ulan bana yan bakan, vallahi çizerim onu, çizerim he.
Abi sen büyüksün, keşke ben de dev olmak isteseydim la. Anne cadılık vallahi çok güçsüz la.
Ben hepinize güçlüyüm ulan, bana itaat edin la.
Anne git de buradan, git de, istemiyorsa senin gibi devi.
<laughs> Bu olamaz. <laughs> Gidiyorum ben. <laughs>
Anne köylü dur la gitme la.
Maalesef gideceğim. <laughs> Herkes benim kalbimi kırdı.
Mama bu şeyin biteceği yok. Oo, vallahi şey ilerlemiyor ki.
Anne haklısın valla. O yüzden kaynak sırası. Hadi görüşürüz la.
La durun la durun. Ana hakkınız olmayı sırayı kaparsanız istediğiniz olmaz la.
Kim demiş onu?
Ana ben dedim la, olmayacak la dileğiniz.
Geçin ulan sıranıza zombiler.
Pışık yağlı kışık sen de cadısın hadi bay bay.
Anne küçük zombi gitti valla. Anne dilek dilemedin. Ulan cadı benim dileğim en büyük dev zombi ordusunun gelmesi. Anne.
Ha, gel ulan buraya geldi. Ha.
Anne ne oluyor la? Anne pis zombiler pis, gidin la gidin.
Hayır. Ha.
<laughs> Tuzağıma yakalandınız sizi gidi zombiler sizi.
Atlamayın zombiler, keriz misiniz la? <laughs> Ne cadının tuzağı la bu?
Hepiniz öyle de tuzağıma yakalanırsınız işte.
Anne ne oluyor la bizi? Anne lavdan çıktı valla. La oğlum ne olmuş da bu da böyle?
Mama dileğimiz gerçekleşti baksana kendi dev zombi ordumuz oluştu.
Anne harbiden dev zombi ordumuz var. Anne cadıya ne oldu la?
Anne ben burada sıkıştım la. <laughs> Kendi tuzağıma kendim düştüm la.
Sahte cadısı ne olsun sana?
Aferin la size zombiler. Valla sahte cadıyı aşağı atmışsınız.
Her şey sizin için zombi babalı küçük zombi.
Aferin size valla. Ne oğlum haydi. Burada bir işimiz kalmadı artık. Yolcu yolunda gerek.
Durun ulan durun, gerçek cadı geliyor. Hiçbiriniz kıpırdamasan da yakaladım la hepinizi. Demek siz benden habersiz benim kapılarıma dokunursunuz ha. Ulan oğlum göreceksiniz lan, hepinizin işini bitireceğim. Alın ulan size.
Arkamda da vermiş de alın sizi de.
Mama kaç.
Ana zombiye saldırın şu cadıya.
Mama bu cadı çok güçlü, ne yapacağız?
Ne oğlum bilmiyorum la. Bizim zombiler de takıldı orada.
Zombi baba, küçük zombi, elimizden bir şey gelmiyor.
Ulan oğlum küçük zombi, sen beni yenemeyeceğini mi zannettin de gel lan buraya kocan kaçma la.
Ay seni cadı, yok edeceğim seni.
Kafa saldırısı.
Anne ne oluyor la?
Aa, zombi baba bu bizi öldürüyor.
<laughs> Benden kurtulabileceğinizi mi zannettiniz la? Kimse benden kurtulamaz la.
Bu olamaz oğlum, kaç.
Kaçıyorum baba. İlerle. Çok az kaldı baba, kaçıyoruz.
Hadi seni oğlum hızlı ol la. Vallahi kaçtık billahi kaçtık la. Ne bizim zombiler orada kaldı ama. Olsun oğlum, ona cadıyı oyalar.
Saldırın zombiler, şu cadının işini bitirin.
Hayır, bu olamaz. Pis zombiler, sizi pis. Uzaklaşın benden, yalvarıyorum. Ha!
Zombiler saldırın, onu burada çıkartmayın. Zombi baba ve küçük zombi yaklaşmasına izin vermeyin.
Hayır, bu olamaz. Ha, bomba saldırısı. Ha! Geberin ulan, geberin. Ha!
Zombiler kaçın, cadı çıldırdı. Kaçın zombiler kaçın. Zombi baba ve küçük zombi kaçmışlar.
Yeter baba, yoruldum.
Tamam oğlum yeter. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugünkü videomuzda hangi kapı daha güvenli oynadık. Lav kapı ve su kapıya girerek hangisinin güvenli olduğunu anlamaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.